Harun Reşit ile Behlül Dana'nın bir hikayesi var.
Evet.
Harun Reşit'in malum böyle hani etrafında Behlül Dana her gün bir hikmet söyleyen güzel bir insan. Bir gün böyle ortadan kayboluyor. E diyor ki Harun, bir iki gündür yoksun ortalarda, neredeydin diyor. Şöyle bir cehenneme ateş almaya gittiydim diyor Behlül Dana. Aldın mı diyor oradan ateş? Yok diyor, orada diyor ayrı bir ateş yok diyor. Herkes buradan kendi ateşini götürüyormuş diyor.
Ya.
Herkes kendi ateşiyle yanıyor. Dünyada eğer hocam kibrin, hasedin, kıskançlığın, cimriliğin ateşiyle yanıyorsan öbür tarafta da ateştesin zaten. Ama dünyada tevazuyla, mahviyetle, infakla, tebessümle, cihatla, hizmetle dünyanı bir cennet haline getirdiysen ki bunların hepsi insana büyük huzur verir. Cenneti buradan öbür tarafa götürürsün. Dolayısıyla cennet dünyada yaşanır, ahirette de tekrarlanır. Ve men khâfe mekâme rabbihi cennetan, sizin zaman zaman sohbetlerinizde naklettiğiniz ayet-i kerimeyi bahsedersiniz.
Evet. Evet.
İki tane cennet var insana.
Evet.
Birisi dünya cenneti, ikisi de ukba cenneti. Dünya cennetini biz burada sahi gayret edeceğiz, kazanacağız.
Bu kesbi. Bu kesbi.
Evet, kesbi.
Ama o, o, o vehbi, o vehbi.
Ahiret cenneti ise vehbi. Vehbi.
Ya layık oluruz ya layık olmayız.
Onun için insan kesbedecek, sonra mevhibe-i ilahiye mazhar olacak.
İnşallah.